Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle çok güzel bir e, tığ işi örnek paylaşacağım. E, bu örnekle istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. E, de mutlaka deneyin derim, çok güzel duruyor çünkü. Bebek ipi kullanıyorum ben şimdi bu ipi. Bir saniye ipimi göstereyim şöyle. Bebek ipi kullanıyorum. İpim gayet normal incelikte, çok ince değil. Tığımda e, iki buçuk. Buna iki buçuk kullandım daha dolgulu dursun diye. Üç de olur aslında buna. Şimdi arkadaşlar şöyle zincirimi çekeyim ben. Zincirim çok sıkı ve bol değil. Normal kalınlıkta çektim, çekiyorum. Şöyle istediğiniz boy çekin ama şeyi ilk başlarda ilk başta sık iğne yapacağız. O yüzden belirli bir sıra yaptıktan sonra kalan zincirinizi koparırsınız. Bana bu kadar yeter. Bir tane bıraktım, ikinciye battım arkadaşlar. Sık iğne yaptım bir sıra boyunca. Şu tek kanatlar alıyorum. Tek kanatta daha düzgün duruyor. Şöyle gördüğünüz gibi. yirmi bir tane yapmışım ben arkadaşlar. Şimdi üç, üç zincir çekip dönüyorum. Başını doladım. İki tane bıraktım. Şu üçüncü sık iğneme bir tane trabzan yaptım. Şimdi arkadaşlar buraya aynı yere bir, iki, üç tane fıstık yaptım. Şöyle çekip kapattım. Başını doluyorum. Tekrar iki tane bıraktım. Üçüncü zincirime bir, iki tane trabzan yapıyorum. Aynı yere, aynı yere tekrar üç tane de fıstık yapacağım. Üçlü fıstık, daha doğrusu üçlüden. Şöyle hepsini bir topladım. İkisini bıraktım. Sonra hepsini bir çektim. Başını doladım. Trabzanımı yapıyorum. Bir, iki, üç. Şöyle kapattım. Örneğimiz bu şekilde. Sadece böyle arkadaşlar. Önden de arkadan da aynı örnek yapılıyor. Bir, iki, üçlü. Şöyle yapıp ikisini bir kapattım. İki tane bıraktım. Üçüncüye bir, iki, şu şekilde kapattım. Ay, zincir yok. Şöyle kap kapattım. Şimdi arkadaşlar üçün katlarını yaptığım için yine bak burada aynı sayı denk geldi. En son şuradaki zincirimin içine de bir tane trabzan yaptım. Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Şurada dönüşlerde arkadaşlar burada bir tane daha çekmem gerekiyor. İkilik olacak kenarı. Şöyle tamamladık. bir, iki, üç zincir çektim. Başını doladım. Yine şuraya arkadaşlar şu aralara şeylerimizi yapacağız. Fıstıklarımızı. bir, iki.
Şöyle kapattım. Tekrar şu aralara arkadaşlar yapıyoruz. Şöyle iki tane atlamış oluyoruz şu araya. Başına doluyorum yine. Şu iki atlıyoruz şu araya, zaten gözüküyor atacağımız yer. Şöyle çekiyorum, ikisini de bir çekiyorum. İki tane trabzan, sonra fıstık arkadaşlar. Çektim. Şimdi şuradaki zincirimin içine şöyle bir, iki tane trabzan, kenarlarda iki tane bırakın arkadaşlar. Burada da iki bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi burada kenarda da iki. Şimdi öbür başa geçelim. Tekrar bir sıra daha yapalım. bir, iki, üç zincir çektim. Şu, şu şekil arkadaşlar. Yerleri belli zaten. Hemen şuraya, şuraya batacağız buralara. iki, üç zincir, üç zincir çektim. Hemen şuraya bir, iki fıstığımızı yapalım. Şöyle çektim. İkisini bir çektim. Başını doladım. Yine şöyle bir, iki bırakıyoruz. Fıstığımızı üçlüden yapıyoruz. üç çektim ve kapattım. Aynı yere şöyle iki bırakıyoruz. Yerleri belli zaten, batacağımız yerler arkadaşlar. Tam birleşme yeri. Kapattım. iki şöyle kapattım.
bir, iki, üç. Şöyle arkadaşlar bitti. Şimdi kenara geldik. Kenara gelince buradaki zincirimize iki tane batıyoruz. Yan yana da olur. Aynı yere de olur. Pardon, zincire batmamışım. Trabzan tepesine denk gelmiş. Şuradaki zincirimin içine iki tane batıyorum. Şöyle arkadaşlar. bir, iki, üç. Örneğimiz bu şekilde oluyor. Biraz ince tığ olunca böyle oldu. Benim yaptığım örnekte arkadaşlar aynı ipten yaptım. Şöyle. Bu da üç numara tığ kullandım bunda da. Örneğimin hem arkası hem önü aynı. O kadar güzel duruyor ki yelekte, anlatamam size. Şöyle fıstık fıstık durdu. Çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğeneceğinizi umuyorum. Anlatımlarımdan da inşallah sıkıntı yaşamamışımdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.